Gazeteci Fatih Portakal, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu için, "Benim gözümde basiretsiz ve korkak bir lider" dedi. Fatih Portakal gündemi yorumladığı YouTube kanalında seçim sonuçlarının ardından ana muhalefete ve C H P lideri Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Portakal, C H P'de değişim olması gerektiğini savunurken, C H P'nin çok fazla handikapları var. Bu seçimin kaybedilmesinden sonra daha da ortaya çıktı. Hala o koltuğa yapışmış gibi hisseden bir genel başkan. Kılıçdaroğlu'na o koltukta kal diyenler bu hem ülkeye hem C H P'ye hem Kemal Kılıçdaroğlu'na zarar veriyor. Her şeyden önce umutsuzluğa sürükleyen kaybeden kulübünün üyesi olan bizlere, ifadelerini kullandı. Portakal sözlerini şöyle sürdürdü: C H P'de bunu göremiyorsunuz, basiretsiz ve korkak bir liderden bahsediyoruz. Benim gözümde artık Kemal Kılıçdaroğlu böyledir. Yani öyle atıp tutan demokrasi işte sevgi, aşk dili şudur budur, bunların hepsinin yalan olduğunu görüyoruz. İyi oluyor aslında, böyle tanımamız da iyi oluyor insanları. Bu şekilde mi yönetecektiniz o zaman insanları, yazık ya saf mıyım ben ya? Ya safım ya, aptalım yani o zaman. Ama değişime inandım ben, her zaman söylüyorum Kemal Kılıçdaroğlu olmasa başka bir aday olsa yine ona oy verecektim ben. Ama artık yeter benden pas diyorum.